Merhaba arkadaşlar, ben süper oyuncu Efe. Bugün sizle GTA'da bisiklet challenge yapacağız. Arabalarla yarıştıracağız bisikleti. Hemen başlayalım. Şu arabayı geçebilir miyim? Şu ilerideki turkuaz arabayı, artık mavi her neyse. Oo, güzel geçiş. Şimdi şu krem rengi arabayı geçeceğim. Abi bir bisiklet bir arabayı nasıl geçebilir? Belki de zorlasa geçebilir. Şimdi bir bu yoldan yarışacağım arabalarla. Bir de o yoldan yarışacağım. Şimdi o yol zamanı geldi. Bu video biraz kısa olacak. Normal bisiklet işte bu. Şimdi başlıyoruz. Evet, polis. Oha! Oha, siz ne kadar şerefsiz insanlarsınız ya. Vurulur mu? Ben burada yarış yapıyorum. Tamam dur. Şu turkuaz renkli arabayı geçebileceğimi pek sanmıyorum. Çünkü polisten kaçıyor galiba. O geçtik. Oo, şimdi artistik bir hareket yapmak istiyorum arkadaşlar. Güzel artistlik bir hareket. Oh yeah. Şimdi bakın artistliğe. Oh yeah. Oh yeah. Neredeyse eziyordum, tamam. Şimdi bu videonun sonunda biraz eğlenmek istiyorum beraber. O yüzden ne yapalım? Bir de şöyle sürelim, dur. Aynı yarış. Oo, arka kaldırma falan, güzel hareketler. Bir de şöyle yapalım. Evet, böyle. Başlayalım. Güzel. Bu şeklin adı ne bilmiyorum. First person mı ne? Ah. Ah. Niye bana çarptın? Ben sana çarpsam yıldız verirdin. Sen niye bana çarptın? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bebek, ama arabaları geçemiyoruz. Aa, ya, o harekete bakın. Şimdi bir de bu modda bir artistlik hareketimi tekrar yapıp şuradan gidelim mi? Dur. Aa, arabalar. İn o araçtan, in o araçtan, in. Sen nasıl yoldaki sivil bir insana çarparsın? Bu GTA'daki yapay zekaların ben aklına ya. Hiç yani hiç güzel programlamış ya. Böyle manyak halk mı olur? Tamam neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.